Zikretmek ibadetlerin en büyüğüdür. Bugünkü sohbetimiz Allah'ı zikretmenin ibadetlerin en büyük olduğunu açıklayacağız inşallah. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde birçok ayette kendisini zikretmemizi emretmektedir. Ahzab suresi 41. ayette mealen ey inananlar siz Allah'ı çok çok zikrediniz buyurmaktadır. Yine şu ayette Ra'd suresi 28. ayette mealen Allah'a iman edenlerin kalpleri zikrullah ile dolar. Biliniz ki kalpler zikrullah ile temizlenir. Yani mütmain olur. Yine başka bir ayette Nisa 103. ayette mealen o korkulu zamanda namazı kıldınız mı? Gerek ayakta ve gerek otururken ve gerek yanlarınız üzerinde hep Allah'ı zikredin derken korkudan itminan buldunuz mu? Ve o vakit namazı erkanıyla eda edin. Çünkü namaz müminler üzerine muayyen vakitlerle yazılı bir şeyde farz bulunmaktadır. Seyyid Nesimi'de ne demiş? Leyse fid dari gayruhu deyyar. Yani mealen vücut evinde ondan gayrı ev sahibi yoktur. Yani diğer ayeti kerimede müminler ölmezler. Belki fena evinden beka evine nakledilirler. Hadisi şerif. Ayetlerden anlaşılacağı üzere zikrin önemi çok büyüktür. Cenab-ı Allah'ın en büyük zikri kendi nefsinden ve nefsi kamil esmasından yine kendini göstermesidir. Yahut o esmaya kendini hatırlatmasıdır. Kendi nefsi mazharı olduğu zikirden daha büyüktür. Çünkü o nefsinin güzelliğini sevdi. Bunun için de şöyle buyurdu. Mealen yani Allah güzeldir ve güzel olanı sever. Cenab-ı Allah cemi batında kendi kendini müşahedede iken cemali zahiri olan insan-ı kamilde efali ve sıfatı ve zatını kamil esmasından kendini zahir ederek cümle yaratıklarından seyreyledi. Ayna olan insanı kamil mazharından da kendi nefsini bildi. Dolayısıyla da insanı kamil cümle eşyaya camidir ve ismi zattır. İlahi mertebelerin sayısı çok olmasına karşın zat birdir. Er-Rahman, Er-Rahim, El-Kuddus esmaları sonsuza kadar cümlesini toplayıcıdır. Yani ehad odur ki Allah'tır. Ehadiyetül zat. Yani cemi batın olan makamı hakikati Muhammediye'ye her iki zahir ve batını toplayan makam Cemül Cem'dir. Cenab-ı Allah Habibi Zişan olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hitabı ilahisinde levlâke levlâke lemâ halâkutul eflak demektedir. Yani bu alemi ve bu alemdekilerin içindekilerini senin için halk ettim. Tüm eşyaya ve nasa seni elçi olarak seçtim. Seni ahlakım ile ahlaklandırıp edep ile bezedim. Tek olan varlığımı bilmeleri, benden başka kendilerine Rab edinmemeleri için onlara, yani tüm kullarıma seni çağrıcı ve uyarıcı olarak vesile kıldım. Bu alem senin bir tafsilatından ve özün ve zaten benim demektedir. Yani bu varlıkları senin için ve seni de kendim için halk ettim buyurmaktadır. Çünkü cami Muhammed'de var olan efal ve sıfat ve zatının görünümünün toplam olan vahid ve ehadı yetim mevcut idi. Ben ondan bilindim ve göründüm buyurmaktadır. O halde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın zatına tam mazhardır. Yani cemali rahmaniyetidir demek ki. Cenab-ı Allah'ın tüm tecellileri insanı kamil olan Hazreti Muhammed'de zuhur etmiştir. Yani ilham, emir ve nehi vesaire gibi kelamlar. Zat sahibi olan Cenab-ı Allah'ın ilminin kemalini Hazreti Muhammed'de ısrar ederek Muhammed'den dinleyen, gören, tutan, yürüyen, cümle anlamlara hisseden ve hissettirendir. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu hallerin ilk işareti olarak Allah'ın fiilleridir ki bu kapsamda Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde Enfal 17. ayette mealen siz kılıçlarınızı vurup katlettiğiniz zaman da siz katletmediniz. Allah katletti. Ey Habibi Zişanım, o toprağa attığında sen atmadın, Allah attı. Saffat 96. ayeti kerimede mealen sizi ve fiillerinizi halk eden benim buyurmaktadır. Yunus suresi 22. ayette ise mealen sizi karada ve denizde taşıyan benim buyurmaktadır. Demek ki la havle sırrına mazhar olmuş bir kimsenin elinden Allah işleyip ve atmaktadır. Ve de meratibin devamında da o kimse fail Allah, mensuf Allah, mevcut Allah olmuş oluyor. Ayrıca Cenab-ı Peygamberimizin bu alem ve beşeriyete gelişinin zuhuru için şu beş özellik iledir. 1. Karanlıkta olanların görünmesi. 2. Hayat bulması. 3. Cisimlerin ayrılması. 4. Kalem ve arş. 5. Cümlenin bu arşta barınmaları. Arş bir boşluktur. Sayılanlar bu boşluklarda arşta gezenler gibi yer tutup yüzmektedirler. Kalem içindeki cevheri görüntüye getirip yazan olup tüm bunların cemi küllisi ise Ahmed-i Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır. Zuhuru kainatın maddesisin ya Resulallah, rumuzu küntü kenzinsin mahzensin ya Resulallah. Ne var ise sende var ya Resulallah.